Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Yanımda Atacan var arkadaşım. Yeni kanalımız, intromuz da var hatta.
Selam beyler.
Ben bir video atmıştım Windows 8'de Windows dosyası olmadan nasıl skin yapılır diye. İşte kanka gel, ben şuraya gidelim. İşte Windows dosyası olmadan nasıl video çekilir diye. 1500 bir görüntülenmesi var işte. İlk videomuzdu.
Neredesin?
İlk videomdu daha doğrusu.
Kanka neredesin?
O zaman arkadaşım yoktu. Kanka bir ortada kalsaydın ya.
Ortadayım sana geldim. O gördüm kanka.
Vuruyor. Gördün mü?
Burada kaç kaç kaç.
Gel. O benim ustasım var.
Dal dal, ben dalıyorum o adamı. Tamam kaçtı kanka.
Dalma dalma, gel gel. Arkadaşlar o işte o videonun 1581 görüntülenme gibi bir rakamı vardı. Gayet iyi bir rakam. İlk video yüklememize rağmen. Gel kanka. Neredesin? Aa, şuradaki chest'i almışlar. Sen misin o? Yok. Kanka neredesin? Ha, tamam. Gel. Şuraya girelim.
Adam var ha.
Dövek dövek. Az kaçıyor.
Kanka ben öldüreyim mi? Sorun yok.
Tamam sen bana bırak bana.
Kanka sen yine de peşinden gel, kaçıyor. Kaçtı.
Kanka ben chest arıyorum.
Kanka ben üst kata çıkıyorum.
Tamam kaysın kanka.
Peşinizdeyim.
Kanka sen pantolon nereden buldun? Ortadan mı?
Abi chest'ten çıktı.
Almışlar kanka burayı ya. Sömürmüşler. Sömürmüşler, gel bir şey yok. Öleceğiz ya. Hiçbir item yok bende. Gel gel kaçalım.
Kanka gel gel şu taraftaymış.
Gel.
Kanka adam var, o ben değilim. Kanka kanka adam.
Aha. Allah.
Yemek yok ya.
Aa!
Kanka.
Aa! Allah. Gel bir el daha.
Ben kanka Skyblock oyun. Ay Skyblock diyorum.
Yok. 10-11'e hiç.
Tamam.
Game over. Arkadaşlar öldük ya. Adam demir kılıç.
Kanka hangisi?
10-11. Oh. Heh gel.
Tamam. Harita şey kanka Demon Slayer
Demon biri. Hiç sevmedim bir harita ama.
Çoğunluk nereye değil mi?
Bence de.
Öf, yapamıyorum ya.
Karşı ben bir çıkayım da.
Gelin lan. Ya neden yapamıyorum? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğiz de bizde premium yok, o yüzden son oyuncu giriyoruz. Haberiniz olsun. Ama en yakın zamanda premium alabilirsek güzel olur. Değil mi?
Aynen.
O zaman MCSG'ye gireriz.
Oo, ciddi mi? Gördüm. Altındayım bak.
Onu. <laughs>
Geliyorum bekle.
Allah Ekber! Ah yaptım. Oy.
Ya şu.
Çok proyum. Oy. Ah gözüm kamaştı lan.
Abi çıkamıyorum şuradan ya.
<laughs> Yazık yazık.
<laughs> Baktı mı?
Yazık. 2 saniye kala atlayacağım. Uaa, uaa. Ortada.
Hayır.
Tam önümde bir chest var lan.
Nerede?
Sen neredesin kanka? Ben sana bakayım. Aa hemen solundayım.
Ha.
Bak iki kişi var ya.
Evet.
Gördün mü? Tamam. Kanka ben chest'ime koşuyorum. Sen de sağ taraftakine koş, tamam mı?
Tamam kanka, ondan sonra kanka şuraya koşalım, şu ağaca.
Benimle aynısını.
Orada bir şeyler yaparız, birlik olur.
Ha tamam sağ.
Bak şu kanka.
Hı. Tamam. Şurası. Aha başladı. Allahu Ekber. Allah. Aa demirle çubuk aldım.
Öldüm. Kaç kaç. Şu ağaca kaç. Gelin
Tamam söylediğin yere kaçıyorum ben. Kanka demirimle çubuğum var. Bir tane daha demir bulursam demir kılıç.
Kanka ben buradayım, dur. Dur. Benim o.
Tamam gel. Gel biz şuradan gelelim. Adamlar hep oraya gitti.
Burada bir tane adam var.
Şurada da adam var ya. Biz soldan gideceğiz. Kanka dikkat et, delikler var.
Aynen.
Biliyorsun. Aa gemiyi aldı ya.
İstediğim manası yok.
Gel gidelim oğlum. O hepsini alamadan biz de alırız.
Kanka adam iyi bir şeyler çıktıysa diyeyim. Bak şöyle delikli yerlerden gidelim.
Aa Allah vuruyor. Kanka yardım yardım yardım, öldürür bu beni.
Neredesin?
Kanka aşağıdayım. Ha gel oradan. Vur ona, vur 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 çok yana. Timiz kardeş. Sorun mu var? Kanka bana vuruyorsun.
Arkanda arkanda. Arkanda adam var. Rahat ol.
2,5 kalp. Aa mal. Öldürdüm galiba. Tamam ben bunu öldürdüm.
Ben öldüreyim mi kanka?
Kanka yok. Öldüm. Aha öldüm. Bir puan bir point. Adam chestlere gitti.
Al.
Aa almamış. Mal. Öleceğim lan. Hı.
Kanka yemek O şey.
Sen lazerin var mı lan?
Yok.
Salakların üstüne lazer tutacak.
Gel kanka yukarı çıkalım. Allah.
Sen bana da. Ben bana da.
Ay kanka ben yukarıdayım da. Şey sen aşağıda kal biraz. Bekle. Evet. Gel kanka aşağı, ben yukarı çıkayım.
Evet. Kanka biri bana vuruyor. Kanka sen şu chestlere gel.
O ne? Geliyor.
Öldüm öleceğim. Kanka. Kanka vuruyor. Öldürdüm.
Aa. Gel lan. Aa sen misin?
Kanka bana vuruyor.
Pardon.
<laughs>
Kanka yemeği ye.
Yedim.
Helalsin, öldü.
Adam yemek.
O çıplak elle adam öldürüyordu ya.
Yani.
Çok proyuz ya.
Ya abi şu merdivenleri falan parkurları hiç yapamam ya. Pek pro değil.
Ben çok iyi yaparım.
Kanka azıcık canım olsun da ölelim.
Bak bak. Bura nere? Burayı nasıl yapacağım?
Kanka.
Allah. Çıkamazsın orayı. Ay.
Adamların bir bildiği var ki yapmış parkur.
Evet de çıkması zor. Ah. Ya bir demir lazım kanka veya altın veya demir kılıç yapacağım işte. Çubuğum var da.
Neredesin?
Aha! Tahta kılıç buldum Allah. Ama lan. Gel kanka leader atacağım.
Aynen.
Hı.
Geldim. Geldim. Kanka orada düşeriz falan yapmayalım.
Bir dakika. Chest var. Gel. Şuraya geçelim mi? Al kanka pasta. Tamam gel aşağı.
Devam.
Şu harita. Oha, large chest var la şurada. Parkur yaparak çıkabiliriz.
İşte kanka. Kanka düşeriz falan, bence hiç riske girmeyelim.
Kanka şuraya atlayacağız, tamam mı? Atlarsın herhalde. Bir şey olmaz, atla. Güzel ya, tahta kılıcımız var en azından. Ben onu alırım ya kanka.
Kanka düzeltelim kılıcın var.
Alabiliyor muyum? Yok, alamam. Aşağısı lav. Düştüm mü gitti. Geliyor musun? Tamam gel hızlı. Biraz. Ama dikkat et.
Kanka ne yapayım, yeni yüklüyorum.
Hızlı boş ver.
Aynen.
Dediğimi unut. Şurada adam var ya. Aha. Aa, chest almamışlar. Aha kanka iron kılıç yapabilirim. Chest lazım ama crafting lazım. Gel gel. Gemide vardı galiba. Yani yoktu de gemide. Gel kanka bot atacağım.
Kanka şu lavlardan çıkalım ne olursun ya.
Al. Al kanka şunu. Al.
Sağ ol.
Git. Evet. Allah. Lag oldu dostum.
Hadi be.
Lag oldu abi, görüyorsun. YouTuber görürsün lag. Lag oldu ya. Demir kılıç yapacak.
Kanka beni izlesene.
Abi lag oldu ya.
Chest'i al da açmışlar.
Chest var. Girdik
Abi ya çok güzel eşyalarım vardı.
Canım var.
Gel kanka başta girelim tekrar. Bak videoda görürsün lag oldu düştüm kanka ya. Şunu açabilirsin aslında ama. Aa adam var. Ha, tamam.
Chest var. Girmiyorum.
Bak şuradan şey shift bas şurada. Gel bak baktığım yere gel. Şuraya. Çık oradan. Bak aha o aradan chest'i aç. Bir kat aşağı in. Heh.
Ya. Şey var kanka.
Tamam. Bak şurada da chest var da bunu almışlar. Şuraya git. Şurada chest var. Bunu da almışlar.
Başka da chest mi var? Oo.
Kanka bir şey çıkmadı.
Hepsi vardı kanka bende zaten. Önemli değil.
İçinde mor zümrüt falan filan pek şey yok içinde. Aa bak şurada chest var.
Ha, şurada chest var. Var.
Çatıya gir.
Al. Kaç tamam.
Bekle ben seni bulayım. Ha, tamam. Ağacın üstünde chest var da şey.
Örümcek varsa alayım kanka.
Ay adamları troller.
Adamlara şey yapalım. Girdim, giriyorum kanka şöyle.
İçine gir. Bak gel gel. Girdin mi? Bak şuraya çık. Şuradan şu chest'i aç. Şunu. Zıpla.
Öyle yapacağım ya.
Şey koşarak zıpla.
Aa.
<laughs> Kanka onlar bir şeyine yaramaz. Bak koşarak zıpla.
Envanterim doldu.
Sonra sağ tıkla hemen. Örümcek ağıyla değil.
Örümcek ağıyla yaptım ya.
<laughs>
Bak oraya asılı kaldı.
Yazık kanka. Al ya.
Ya al hiç canım kaldı. Bir canım kaldı.
Şuradan düşünmüyorum ben şurada. Atla atla. Adam geldi. Tek attı yalnız.
Ya al. <laughs> Kanka iki canım vardı zaten.
<laughs> Gel bir el daha gir. <laughs> İkide bir attı yaptı canı azaldı ya yazık.
Skywars'a girelim kanka lütfen.
Yok kanka bu video Hunger Games oynuyor musun? 3.12'ye girdim. <gasps> Survival Games 6 of.
Nereden?
3.12 3.12.
Kanka öyle deyince anlamıyorum. Hadi.
Kanka Survival Games 6'ya ver. Oyunu. Oyun.
La adam yok. Adam gelsin. Adam girmiyor.
Kanka daha dolu bir yere girelim ya.
Boş ver kanka, buranın haritaları çok güzel. Aa bak biri geldi. Biri geldi mi diğerleri de gelir. Beşinci de gelir şimdi. 6. Aha bak doluyor yavaş yavaş.
Abi ya.
12 kişi gördüler mi gelirler zaten. Yalnız herkes şey izledi. Ya az önce. Ben bekleme lobisinde.
Oo, hızlı doluyor.
Hı hı. Aha tam Survivor Games 6'ya verdi herkes. Biz verdik. İşte hepsi bizim özentimiz. Hepsini biz öğrettik. <laughs> Şaka yaptım lan.
Şu karışıklıktan giremiyorum ya.
Kamil sizi. Kamiller, Kamil kamular, kamu, kan verenler.
Ya şuna bak ya.
Ben parkur prosu olduğum için parkur proları parkuru yapamaz.
Hiç uğraşamam, ben kenara geçeceğim oturacağım.
Aynen.
Gel ben de gelmem.
Bekleme lobisindeyim sanki. Arkadaşlar. Boran yürü git.
Hadi alırım. <laughs> Ben şuradayım kanka, tuvaletteyim.
<laughs> F5'te kendini alsana.
Bak bak şu yöne geç. <laughs>
Böyle parkur yapabilir miyim ki acaba? Ben.
13 saat var.
Parkur. Aha. Aa, düştüm. Kanka öpmüyorum böyle. Tamam. Bak beni izle tamam mı direkt? Kanka. Bak direkt şuraya gideceğiz.
Kanka videolar durmuş. Benim video durmuş.
Tamam. Devam.
1, 2, birleştiririm.
Hı.
1, 2. Beyler tekrardan merhaba.
Kanka bak direkt şuraya gideceğiz tamam mı? Şu iki evin arasında. Sağ tarafa bak.
Şu.
Hı. Hayır hayır. Bak. Bir dakika. Ha şuraya. Şu iki evin arasına. Al kanka hemen sağımdasın zaten. Chest'e gidiyoruz.
Altın kanka, ben altın aldım.
Düşecek. Düşecek parkur. Allah. Kanka gel.
Koş koş koş.
Cilli bom bom bom. Geliyorsun değil mi? Tamam. Geliyorum.
Burada mı?
Hayır. Kanka nereye gittin ya? Aa demir ve çubuk. Allah belanı versin, vurma. Vurma vurma vurma, öldürürüm öldürürüm.
Abi öldüm öldüm.
Bak Aha balta buldum.
Kanka ne olur yardım.
Kanka neredesin? Geliyorum. Allahu Ekber.
Öldüm.
Kanka neredesin? Ben bilmiyorum ki yerini. Aha buldum.
Kanka 1,5, bir canım var.
Gel lan.
<laughs> Kanka bir canım var. Tamam.
Gel. Eve mi gir?
Kanka şu evde ben can bekliyorum.
Tamam.
Sen kanka sakın bana vurma.
Kanka ne vuracağım?
Bir canım var. Yok yanlışlıkla falan. Kanka sen beni koru abi.
Ya şuraya nasıl çıkacağız ya?
Buradan.
Gel oğlum.
Abi pantolonum vardı. Nereye gitmiş ya? Lag yok. Kanka bak şurada chest var.
Çok parkurlu bir yer.
Bak bir. Bak baktığım yere bak.
Tamam.
Canım da olmuyor kanka, bana bir yemek at.
Tamam gel yukarı.
Yere düşüyorum. Şuraya bak. Düşer mi? Öyle.
Ben düştüm. Hareket etsen düşersin. Bekle geliyorum. Gel, gel şuradan. Gel de yemek atacağım. Adam var şurada ama keseriz. Attım havuç attım. Benim yemeğim. Al şu tuftayı da 4 doldurdum.
Doldurursun ne olur.
Gel çıkalım buradan, bir şey yok.
Kanka düşersen.
Kanka biraz bekle canım dost. Ağzına sıç. Gebertim malın oğlu. Neredesin kanka?
Evdeyim hala, bak şurada.
Ha gel.
Sakın ne bileyim.
Kanka vurmam ben.
Yok kanka yanlışlıkla vurursun falan.
Yok.
Onu niye attın?
Puan gelsin diye. Patatesim var. Engelimi sana.
Kanka plak.
Aha sesler duyuyorum. Ayak sesi. Aha birileri geliyor. Kanka altın seti vardı adamın. Öpücüğü ayak.
Kanka şu an videoda değil.
Tamam. Kanka gel hadi. Gidelim, canım fullendi neredeyse zaten. Gel. Adamlar chestleri bitirecek. Gel. İzliyorsun değil mi beni? Bu aradan gir. Şu an zaten buradan gir. La büyük chest'in olduğu yere doğru gidiyorum ben.
Kanka arkanda.
Kanka tamam.
Kanka arkanda adam var.
Adamlar var. Gelme.
Öldü.
Sen mi öldün? Kim öldürdü? Allah belanı.
Kanka altın setli adam var.
Aa! Hayır vurma vurma vurma. Vurma. Aa! Öldürdü. Allah belası.
Kanka beni de çünkü. Aa şimdi de o ikisi savaşıyor. Acaba kim?
Acaba aynen kim yendi?
<laughs>
Eşyaları aldım.
Ne eşya çıktı adamlar.
Gel. Aynen. 1.9'a gir. En sağ üst köşe. En sağ üst köşe. Aynen. Aa, 110.81.
Zone'ye ver kanka oyunu.
Zone değil, zone 85 kanka.
İşte o zaman.
Her işte dediğinden falan.
Kanka o sırada ben video...
Kanka bu son elimiz olsun. Bundan sonra video kapatırız.
Sonra videoyu hani yüklemeye durursun.
Ha. <laughs> Yazık düştü gözümün önünde. Adam benim yüzümden düştü ya. Aa ben de düştüm. Beddua ettim.
Giremezsin ki kanka adama.
Biliyorum da adamı şaşırttım. İçine girip ondan.
<laughs> Ne? Ya abi şurada zıplayamıyorum.
Oh. Ben
Kanka illa 24 kişi dolacak mı ya?
Yo. 20'lerde falan da olsa yeter. Ananı.
Abi.
Gel la çıkak.
Niye?
Güzel yani çok dolu değil.
Kanka ne olur biz Skywars'a gidelim.
Gel kanka bir boş ver oğlum, bu elde bir şey dedim ya.
Gir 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 kanka.
Şu 18 kişi, 19 oldu, 20 oldu. Ha geldi. Kanka üstlerine bakıp isimleri yazıyor. Sayıları da aldım.
İşte kanka öyle sırayla bakamam, hiç uğraşamam.
Yeşillere bakacaksın zaten sadece.
Gel kanka bekleme odasında sıçalım.
Bekleme odası diyor. İyi. Çilli yavrum çilli.
Bekleme lobisi.
Çilli çilli çilli. Çilli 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 çilli.
Kanka bana bak, fotoğraf çekiyorum. Lan. Bir dakika. Götür kapat. Ha. Ha F1'leymiş ya. Kanka bana bak, fotoğraf çekeceğim. Gel yanıma gel. Otur kanka, şuradayım.
Tamam geliyor Allah. Çilli bam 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 çilli bam.
Öyle koşmak değil ya. Az sonra şu an beraber parkur yapıyoruz ama az sonra birbirimizi öldüreceğiz.
Steve'i görüyorsunuz.
<laughs> Parkur.
Steve'i görüyorsunuz arkadaşlar. Steve'in içine girdik. Oho yeah. Oh. Arkadaşlar Steve. Vaa! Çilli bam. Gel. Ama aldı işte. Geri zekalı. Ben 29 olmasına 30 coin'im var. Güzel. Heh, başlat. Direkt oradaki chest'e koşacak. Neredesin sen ya? Aa, neredesin gel.
Şuradasın. Hey.
Şusun galiba. Aa, gördüm seni.
Evet şusun, evet sen de.
Ben zıplıyorum. Hadi kanka basın.
Kanka benim adam çok fazla koşmuyor ya.
Kanka iki kere W bas. Hadi. Aha of of of, zırhları aldım. Al gel.
Kanka lag olup duruyor ya.
Al. Gel kanka. Allah vuruyor. Of kalp, 4 kalbim kaldı. Kanka gel, arkandayım. Bak ben şimdi şu kamyonun içine gireceğim. İzle beni. Bak şu sol taraftayım ha. Adam TNT.
Kanka adam tam arkanda benim de arkamda.
Kanka sen çıkamazsın. Çok zor. Şimdi kapıyı da kapattım kimse girmesin.
İddia var mı?
Aha. Varım. Yes. Deniyor geldim. Geldim geldim gel.
Geldim. Ya abi merdivenden çıkamadım ya.
Gel kanka. Oradan çık şuraya gel. Gel sana item atacağım.
Neredesin?
Hadi. Ağacın üstündeyim.
Hangi ağaç?
Ya hay ağzına ya.
Gördüm dur.
Gel çık şu arabanın üstüne. Sen boş ver hadi, adam var adam.
Seni gördüm. Neredesin?
Ya yukarıdayım, sen aşağıdan devam et gel.
Heh, al.
Bekle, adam geliyor. Bak kanka orada ikide bir space bas. Koşar koşar space bas.
Daha hızlı koşuyor o yüzden. Yani.
Tamam geliyor. Al kanka. Attım attım, geriye attım. Pantolon vardı sadece.
İyi.
Ben her zaman alırım ya. Tamam.
Ay yumurta buldum.
<gasps> Of, işte budur be.
Kanka bana bot at ya.
Al kanka, tamam attım. Baltam var. 2 tane çubuğum var yani. 2 tane kılıç yapabiliriz. Ama bir demir ve bir altına ihtiyacımız var.
Kanka bayağı ilerledim.
Kanka hızlı hadi.
Botu giydim ya.
Sağ tıklayıp giyebilirsin direkt botu eline.
Öyle yapıyorum zaten.
Niye durdun? Koşarken giyeyim.
Koşarken.
Şu arabaya.
Koşarken nasıl giyiyorsun?
Koşarken sağ tıkla giy. Hiç duraksama yani.
Ha.
Koşmayı bıraktım.
Eve girelim kanka. Kimse var.
Kanka evi de almışlar. Kask. Gel kask da atacağım.
Bak.
Adam var. <gasps>
Savaşlar.
Alamadım. Adamdaki zırha bak ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi oyunlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.